Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Sahol'u inceleyeceğiz. Sabancı Holding'de son durum ne? Düşer mi? Alınır mı? Kısa vadede, orta vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin son fiyat hareketlerine gittiğimizde 71 seviyesinden güzel bir trend başlatarak 100 seviyesine kadar çıktığını görüyoruz. %40'a yakın bir getiri, devamında yüzde oluşan satışlarla hisse Cuma günü %2'ye yakın bir düşüşle de birlikte 95 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi. Geçen hafta çarşamba günüydü, bilançosu açıklandı. Maalesef kötü bir bilanço geldi. Bu bilanço sonrası da zaten negatif fiyatlamalara yansıdığını görüyoruz arkadaşlar. Önemli olan burada düşüşün devam edip etmeyeceğini, bu bilançoyla SAHOL tarafında talep oluşur mu, alım iştahı oluşur mu? Ben şahsen emin değilim. Biraz daha izle ve gör tarafında olmak daha iyi olabilir arkadaşlar. Ama tabii burası Borsa İstanbul, kötü olan iyi fiyatlanıyor, iyi olan kötü fiyatlanıyor. Her şey olabiliyor. Ama yine de çok fazla risk almak istemeyen arkadaşlar 91 ve 87 desteklerini burada özellikle düşüşlerde destek olarak takip edebilirler. Buradan başlayan bir trend hareketimiz var ki şu anda da tam EMA'ların üstünde bir kapanış gelmiş. Eğer ki 75'in altında zaten kapanışlar görürseniz bir miktar düzeltme hareketinin gelmesi bu trendin bir geri çekilmesini görmemiz de mümkün arkadaşlar. O yüzden izle gör tarafında olmak daha iyi olacaktır. Ama ben gün içi trade ediyorum, al sat yapıyorum derseniz tabii ki de gün içi en düşük fiyatlardan alıp tepki yükselişlerine satabilirsiniz. %1, %1,5'luk bir tepki hareketinde kar getirisi mümkün olabilir. Biz buradaki trendi takip ediyor olacağız. Burada gördüğünüz gibi yükselen diplerle devam eden bir yükseliş hareketimiz var ki kısada da EMA'ların kırılmaması gerekiyor. 75 kırılırsa dediğim gibi 91 ve 87 seviyesi burada hedef fiyatı olarak takip edilmeli. Yani geri çekilmelerde bu destek bölgelerine kadar düşüşler olabilir. Kapanış gelip gelmemesi önemli. Dediğim gibi trend hareketi takip edilip izle ve gör bence daha iyi bir pozisyon. Şimdilik işlem yapmaktansa çok gün içi scalper tarzı dediğimiz işlem yapmıyorsanız arkadaşlar buradaki geri çekilmeleri takip ederek eğer sağ tarafında pozisyon alacaksanız, pozisyon almayacaksanız zaten sorun yok arkadaşlar. Düşüşlerde 91 ve 87 önemli destek noktaları. Buradaki trend çizgisine doğru bir düzeltme olması hem sahol için iyi olacaktır arkadaşlar hem de geri çekilmelerden sonra toparlanabilirse yükseliş hareketi devam eder. Bu trend kırılmadığı sürece, yani burada düşüş olsa bile 87-86'ya bir geri çekilme olsa bile trend çizgisi üstünde kaldığı sürece tekrardan bir çanak yapıp yukarı yönlü hareketlerini sürdürebilir. Buradaki düzeltme hareketi bizim için önemli. Düşüş hareketinin nereye kadar gideceği takip edilmeli. İsterseniz pozisyon alıp tepki yükselişlerini yine satabilirsiniz arkadaşlar. Buradan yapacağınız alımlarla birlikte 100 direnci takip edilmeli. 100 direncini geçemezse yeniden bir geri çekilme veya belli bir süre dinlenme dönemi de olabilir. Şuradaki gibi uzun bir süre yatay bir trendde dinlenebilir veya daha düşük diplere doğru bir geri çekilmeli de bu dinlenme diye, düzeltme diye, ikinci trend diye takip ettiğimiz durum gerçekleşebilir.
Sağ alt tarafında önemli olan, kısada önemli olan 95 altında kapanışlar gelmemesi, gelirse 91 ve 87 seviyeleri destek olarak takip edilir ve kısa vadede bu hedef fiyatlara düşüşler izlenmeli arkadaşlar. Dediğim gibi izle ve gör benim açımdan daha iyi bir pozisyon ama ille de ben trade edeceğim derseniz özellikle 91 desteği gelirse buradan alıp tepki yükselişlerine 95-96 bölgelerinden de satış yapabilirsiniz. Kısada 95'in altında kapanışlar negatif fiyatlamaları tetikler. 100'ün üstünde kalabilirse de tekrardan 106 seviyesi orta vadede hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. Burada önemli olan hissenin bu negatif fiyatlamaların nerede sonlanacağı, sonlanma sonrası da nasıl bir yol izleyeceği, yatay bir bantlama olacak yoksa dediğim gibi şuradaki bir düşüş hareketiyle, bir takoz hareketiyle mi olacak? Bu önemli. Düzeltme bittikten sonra isteyen arkadaşlar pozisyonabilir. Burada garanti alım neresi derseniz bence garanti alım 87-86 bölgesi, bir düşüş olursa trend çizgisine gelirse bu bölgelerden alıp kısa ve orta vadede tutabilirsiniz arkadaşlar. Aslında Sahol'da son durum bu şekilde. Şimdilik kısa vadedeki görüntü negatif. Düzeltme sonrası toparlanabilirse trend kaldığı yerden devam eder arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.